Evet sevgili dostlar, öncelikle teşekkür ediyorum. Vazgeçme 2019'un Ekim ayında çıkmıştım ve 2 yıllık süre zarfında 11. baskıyı yaptı. Zannedersem 2022 yılında da 12. baskıyı görecek. Bana o kadar güzel dönüşler var ki dünyanın birçok yerinden. Bir kardeşim şunu söyledi, şunu yazdı bana özelden. Hocam diyor, sizin görmeden yetiştirdiğiniz o kadar çok öğrenciniz var ki diyor. Bize diyor nasıl yapılacağını, ne yapılacağını birçok insan söyledi ama nasıl yapılması gerektiğini biz diyor sizden öğrendik diyor. Bir okuyucum diyor ki Allah diyor sizi hayra anahtar, şerre diyor kilit eylesin. Bazı okuyucularımdan da biz okurken diyor bu kitabı sizin çektiğiniz acılara dayanamadık. Hatta okumayı kestik. Siz diyor bu acılara nasıl dayandınız diyorlar. Allah inşallah bundan sonra size bir acı vermesin, bir keder. Hep mutlu olun. Vesaire. O kadar güzel şeyler alıyorum ki şunu söylemeye çalışıyorum. Acizane gönüllere dokunduysak ki bunlar dokunulduğunu gösteriyor. Çok şükür. Amacımız buydu zaten. Gönüllere dokunmak. Bir canın diğer canları aydınlatmasına vesile olmak. Bizim yaşadıklarımızdan, bizim yaşadığımız deneyimlerden yola çıkarak sizlere de bir acizane mum olarak ışık saçabilmekti. Ve geri dönüşler o kadar güzel ki ben acizane bu yolda olduğumu görüyorum. Ve bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Yapana değil yaptırana bakmak lazım. Vazgeçmeyene değil vazgeçirmeyene sonsuz şükürler olsun diyorum. Yayın evimiz ikinci kitabımızı da çok beğenmiş. İnşallah yeni yılın ilk aylarında zannedersem o da sizlerle buluşacak. Hatta vazgeçmeden bile daha iyi olduğunu ifade ettiler. Bunu artık bir tüyo olarak size söyleyeyim. Daha da belki fazla bir ses getireceğini tahmin ediyorum. Amacımız orada da yine gönüllere dokunmak. Ruhlara, düşen ruhların tekrar ayağa kalkmasına vesile olabilmek. İnsanların gözündeki mutluluğa, tebessüme azıcık da olsa bir katkı sağlayabilmek. Bütün amacım bu. Biz kelebek etkisiyle hepimiz aslında birbirimize bağımlıyız sevgili dostlar. Bir insanımızın üzülmesi, bir insanımızın sevinmesi domino etkisi aslında herkesi etkiliyor. Toplumu etkiliyor ve bugün geldiğimiz noktada toplumumuzun, insanlarımızın güzel şeylere, iyi şeyler duymaya, iyi haberlere çok ihtiyacı var. Motive olmaya çok ihtiyacı var. Ben de bu boşluğu elimden geldiğince kendi hayat tecrübemden yola çıkarak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Muğla'dan gönül dolusu selamlar, sevgiler ve selam.